Çok var ya.
Arkadaşlar bugün 3. gündeyiz. Berkan muşambayı kesiyor. Arabanın şimdi tabanına koyacağımız için.
Refik krem sürüyor. Krem ki sürüyorum ki.
Tamam bu tamam be.
Ben bir şeyler yiyorum.
Tamam muşam o zaman takarız taban oğlum bugün.
Taban takılır.
Kurumuş zaten.
Kurumuş da.
Kuru kuru.
Abi zaten o ondan başka temizlenmiyor. Eski halinde değil şu an.
Nevran nasıl?
Oo.
Nevran ki yapıyoruz ki.
Arkadaşlar membranı da yapmışlar cidden. Dün temizliği vardı. Bugün de membranı yapıştırmışlar.
Görse bu işçiyi bırakacak.
Zaten arka taraflarda vardı. Ön taraflarda yapmışlar. Berkan çok güzel olmuş lan sağda.
He.
Vidaların olduğu yer. Hakikaten çok güzel olmuş yani. Buraları da kesilmiş.
Evet.
Nasıl yaptınız bunun işlemini Sadıç?
Isıtıyorsun sadece.
Evet.
Alıyorsun bu dalga motoru.
Hı-hı.
Bak. Dalga motor.
Evet.
Isıtıyorsun. Zaten böyle fokur fokur şey yapıyor. Yapıştırıyorsun üstünden de böyle elinde şey yapıyor.
Ha.
Tabii elinde eldiven olması gerekiyor. Yoksa elden yanıyor, bizde yoktu, yandı.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit bir şey. Arabanın hem yalıtımı hem sesi.
Ya köşelerden çürüme yapmasın diye.
Evet. Gördüğünüz gibi yapmışlar zaten. Arka taraflarda da membranlar vardı.
Fabrikasal.
Evet. Böyle hoş bir görünüş olmuş yani.
Şu çocuğun şeyi yakalım. İki yakalım.
Devam edelim bakalım. Zaten şu anda da yeni video yayında olacak bu saatte. Benim çektiğim saatte. Şimdi Ahmet arabayı çalıştırıyor.
Neden yanmıyor?
Nasıl oldu?
Yeni diye yakmıyor.
Aa, tamponu dene bakalım abi. Tamponu yap.
Tampon yanar.
Yanar mı?
Tüp çalışmamız iptal oldu arkadaşlar.
Daha çok
Arkayı Berkan. Arkayı.
Gerek yok ya, tamam. Gerek yok.
Dal gel. Ben yanmıyor.
Kablo var oğlum.
Ne bağırıyor aşağıdan?
Ne yaparsın? Çaf çuf. Abi bitti mi?
Helal.
Boş. Bankanın parası. Ne bankanın parası kardeşim, benim param. Ufak bir aksaklık oldu burada, gösterelim. Azıcık kabloyu kestik yanlışlıkla Evran'ı keserken, ölçü alırken.
Nasıl oldu o ya?
Kanka kablo buradaymış. Bıçağı vurdum, Ahmet dedi abi dedi, oluyor dedi, kes dedi.
Anda Berkan abi iyice güç verdi.
Kardeşim ne bileyim bıçağa para sıkıştı kesmiyor sandım.
Allah peçeteler meçeteler. Şişeler düşüyor.
Gel.
Hadi hadi easy de.
Çizgide.
Paşam bak.
De buradan geçireceksin mi?
Güzel paşam, oradan geçirmemiz lazım.
Kedi. Gel bakalım kedi.
Eyvah. Kaval abiyle de geliyor. Refik. Utanma utanma. Şey öldü mü?
Arsız köpek seni.
Ölmüş mü?
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk abla.
Geçmiş olsun, belin mi ağrıdı?
Azıcık yamulduk ya.
Şey.
He. Arabadan artan naylonları da sana hibe ediyor.
Ay be, aracıyla doğru bir şeyler yaparız onları.
Hediye ediyor.
Yolda yeriz.
Evet, arabayı yakıyoruz arkadaşlar bugün.
Bu arabayı yapıyor.
Gerek yok be. Elimizle yiyeceğiz zaten be.
Azıcık döndürttür şöyle. Aşağı doğru. Aşağı doğru Ahmet. Boşluğu arkada kalsın, sıkıntı yok. Önünde kalmasın da. Heh.
Ciğerini bırak orada öyle gel.
Boş yapma lan.
Tamam Ahmet.
Beni bıraktınız, beni bıraktınız.
Tamam.
Tamam, çok güzel oldu vallahi. Çiçek gibi oldu.
Çok da iyi oldu vallahi billahi. Neden öyle oldu ki?
Tamam Ahmet.
Yukarıdan başla abi.
Senin neden direkt streç film miydi Burak?
Hakikaten galiba öyleymiş.
Senin büyük, büyük deden direkt streç miydi?
Direkt streç olarak dönmüş dedesi valla.
Öteki tarafa döneceğiz Ahmet.
Tekniğiniz iyi ama dönüşlerde azıcık problem var.
Geliştirmemiz lazım. Oğlum terse gidiyorsun Ahmet.
Nasıl terse be ya.
Ha. Çok azıcık elinden tut, sıkı bırak. Çok kayıyor. Ha. Dur bakalım. Ha.
Azıcık daha sıkı tut. Tut hatta bir biraz bırakma.
Ne nevran yapmış bu çocuk be. Vallahi billahi ya.
Şimdi oturdum.
Ne olacaksın sen büyüyünce, kedi mi olacaksın? Bir tane çocuk öyle diyor, biliyor musun?
Evet geber.
He.
<laughs> Büyüyünce ne olacağım diye, kedi olacağım diye.
Bak kaptın ha. Oldu mu ben? Bunları? Uf, bunlar nasıl olacak? Bunlar da aynı olacak. Nasıl olacak?
Yapmasak mı ki onu?
Yapalım be, yapalım Ahmet.
Fabrikadan çıkmış gibi oldu be.
Tamam yap.
Fabrika böyle yapmaz.
Fabrikadan çık hakikaten. Berkan.
He?
Telif yemeyelim Sadıç.
He?
Telif yemeyelim.
Duyulmuyordur abi.
Gelmez oğlum oraya kadar. Geliyor mu?
Yok be, duyulmuyor.
Gelmiyor herhalde. Ahmet sıkı tut. Yerdir az. Tut.
Saldırıyorum azıcık, tuttum.
Aynen sağ azıcık. Tut. Sıkı tut.
Saldım.
Sağ ol.
Abi oradaki boşluğu al.
Nasıl alacağız onu, buraya alamayız ki. Şöyle alınır.
Tamam.
Tut. Tam burada bırakalım mı, yukarıyı yapalım mı?
Bırak bırak.
Ha?
Vay be Ahmet.
Kalsın, bırak abi.
Bir şeyler konuşuyor ama ne konuşuyor?
Vay be.
Anılar kilitli mi sana?
Tamam.
Arabada her şey söküldü oluyor be.
O duracak abi.
Hı? İyi mi?
Çok iyi, çok iyi.
Havasını da böyle aldırıvereceğiz azıcık.
Buralar zaten delinecek ya, havası o zaman alınır.
Evet. Tamam.
Abi.
Fabrikasal.
Fabrikasal yıkılıyor abi. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Fabrikasal.
Kameraman şöyle azıcık otursa iyi olmaz mı?
Otur otur kameraman. Kameraman oturması lazım. Yorulmaması lazım kameraman.
Dur abi. Tamam tuttum.
Çapraz geçeceğiz. Heh.
Allah abi önümde bir şey var.
Tut. Tut. Tut.
Boşluğu şey yapsana abi.
Neydi o? Siz hastaysanız biz deliyiz mi?
Öyle mi oluyor?
Öyle oluyormuş abi.
Abi onca temizledik yani.
Değil mi? İki kere geçeyim şuraya. Bir kere daha. Tut. Tamam.
Abi orası önemli.
Bak bakalım Refik abine dikkat et.
Aman abi sen konuşma.
Refik abinin konuşuyor sıkıntı.
Maşallah maşallah.
Çok güzel oldu be kardeşim falan derse bitti işin.
Abi yapma be ya.
Dur.
Sabah kalkıyorum aynaya bir bakıyorum çok çirkinim be diyorum Ahmet. Akşama doğru yakışıklı olmaya başlıyorum.
Telif yedireceksin ha.
15 saniye oğlum. Saydım.
Hadi zorla bakalım azıcık daha.
Saydım be 15 saniye.
Tut. Tut sıkı tut.
Bir de yerlere bile abim bak görüyor musun bak delik aç. Benim bir dükkan açmam lazım. Ama dükkanın ne iş yapacağım hala karar veremedim.
Tut.
Kaportacı mı olsam, iç döşeme mi olsam, mekanik mi olsam?
Her şeyciye. Her şeyci açalım sana.
Her şeyci.
Benim olduğum yerde sen anca çırak olursun Berkan.
İşi göster hemen yapalım. O her şeyi yazacaksın. Kaporta, boya.
Orasını alamayacağız ya.
Ara sıra internetten bakıp araştırılacak mı?
Alırız alırız. Dur bir hareket yapayım ya.
Kanka YouTube ne diye bak. Ne ya?
Abi tam vida yeri bu direğin başlangıç ortada kavuşturma kısmı diyeyim sana.
İyiyim ben.
Sen aslında ne yapacaksın biliyor musun?
Böyle iyi kalsın.
Bu yeşil plaka vidaları var ya.
He.
Somunlara yeşil şekilli hepsinden alacaksın yeşil ya da ne?
He. Ya.
He?
İyi.
Hı?
Nerede vardır ki?
Es garajda vardır.
İyi.
Getir. Ahmet. Abi bunlar orijinal galiba.
Berkan abi sen ne yapıyorsun abi?
Neyler?
Temizlik.
Oturuyorsun galiba bir saattir orada.
Temizlik.
Ne temizle?
Taban havası takacağım.
Ayda.
Tavan halısını kes.
Perişanlık ya.
İsim verme tezgah.
Yerdir.
İsim vermesine heyecan.
Bir iğne ile bunların deliklerini açarız.
Halledilir o ya. Bunda sıkıntı yok. Burada bırakıyorum yine Ahmet bunu.
Orada bırak abi bunu. Tamam burada kes.
Yerdir. Yerdir.
Tamam.
Tamam. Bu da tamam.
Bunlar dışarıda kalsın ya.
Arkadaşlar zaten arabanın ilk halini biliyorsunuz. Bunun şeyin kirliliğini, taban halısının. Şimdi böyle bir görünüş oldu. Temiz, hoş, güzel. Muşambayı geçirdikten sonra daha da güzel olacak inşallah, bakalım. Şimdi Berkan çıtaları falan takacaklar. Bunları streçledik böyle.
Yalnız. Aa, kapı fitillerini takalım mı?
Kapı fitillerinin ilk baş mı takılması lazım?
Bunlardan önce takmamız lazım.
Evet.
Onları takmayacağım oğlum şu an. Muşambayı takacağım ya.
Gerdirtirsin. Heh.
Muşamba gerdirttirsin diye vidalarını sıkacağım ondan.
He tamam.
Şimdilik takacağım yani, anladın mı?
Sonra çıkartacağız. Tamam.
Sen sadece buna bundan vidalarını getir. Hatta iki tanesini getirsen olur.
Evet tam bunlar vallahi nokta atışı olmuş.
Ahmet muşambayı getirmiş.
Muşambadan koyacağız gene. Nereye koyuyor mu?
Evet.
Tabana.
Olur onlar, olur.
Neden muşamba aldık?
Neden muşamba koyuyorsun gene?
Telefonu versene sen.
Kirlenmesin diye.
Aman yıkarsın gene.
Ya oldu.
<laughs> Şey orada lacivertler kırmızı var, öyle koysaydın ya.
Hayır öyle olmaz.
Çocuklar sen getirsin bir ara içersin. Ben aldım getirmemişim onu.
Getir.
Bu da yalnız pis ya.
Altlık mı gerek yok be yenge?
Sileriz be kardeşim muşambayı.
Yok yok. İçeriz öyle.
Ne tarafı istiyorsun?
Şey makas
Ne tarafını yere koydun?
Böyle koyacağız, böyle koyacağız.
Ne tarafını yere koydun?
Bu tarafı yerde.
Tam o tarafı yerdeyse o tarafı üste getir. Silersin muşambayı.
Çevir buraya. He.
Pis yere alta gelmesin. Lütfen azıcık kafanı kullan.
Makas, keskin makas getireyim mi?
Ne?
Arabanın beyin kafa kullanmıyor.
Makas.
Hayır gerek yok.
Bak şimdi. Şu kabloları al. Bu kablolar en son iş.
Evet, onun da altında kalsın Savaş dediğin gibi.
Yalnız şöyle bir durum var.
He.
Genişliği galiba yetmeyecek.
Nasıl yani?
Yetecek yetecek. Oğlum daha oradan çıkacak ya.
Sen görmüyor musun sen benim burayı?
Ya orada yiyecek aşağı.
Görmüyor musun? Daha vites topuzuna
Siz tam
Tamam.
girecek ya, fazla bile gelecek.
o vites topuzunu Berkan ayarlayın Sadıç da.
Şu şeyi geçirtir.
Ortasını.
Üste kadar çıkarttır şuradan.
Dur abi bir dakika.
Çıkarttır çıkarttır.
İşte oralara zımba gerekiyor. Oralarda yapılır abi.
Oo, bayağı çıktı lan.
İyi oldu iyi. Şöyle hemen.
Çıkarttırdın mı?
Evet.
Ha Refik?
İyi be.
He?
İyi iyi.
Evet, tam tepede.
Tam tepede mi? Şunu böyle bir çek Refik sen şimdi. Tamam, kaba taslak bir şey alalım. Birazcık bol da bırakabilirsin. Muşambayı sokarız bir yerlere. Ön tarafı.
Tamam tamam tamam.
Anladın mı?
Burası bol zaten.
Şu delin orası bir daha bakayım çek. Onun arkası. Bir delin orası.
Ortası mı sadece orası?
Aynen.
Arkası.
Tamam Ahmet, çek şöyle azıcık kendine doğru.
Direkt bagaj.
Tamam. Ön tarafa bolluk verdirttirin değil mi?
Evet.
Geliyorum.
Gel.
Gel bismillahirrahmanirrahim hadi.
Tamam ya.
Ha.
Oralar zaten gözükmeyecek. Hani bolluğu ittir ittirebildiğin kadar.
Şurası çok güzel olacak.
Bak.
Allah.
Boşluğu al Ahmet o tarafa doğru.
Evet.
Ya.
Bak burası tamam. Evet.
Burası da.
Bak şeyleri de soktum.
Evet, evet, çok iyi oldu. Dur abi, dur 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 dur. Ahmet. Dur abi.
Kardeşim bolluğunu keseriz.
Abi bolluktan değilim. Burası çok pot durdu ondan.
Evet evet.
Çok güzel olmuş ha.
Tamam, getir orta konsolu. Şu orta konsolu takalım.
Evet. Çık bakalım sen de şuradan be.
Şeyi unutma, kabloyu sağ
Şu ne kablosu? Tamam, kabloyu şimdi alacağım burada.
Konsol nereye gitti ya? Abi şaka gibi, konsol nerede?
Oğlum burada ya.
Ah be.
Şimdi bak. Bir tane de şuradan bir delik yapacağız bak. Allah. Ahmet burada vida var ya paşam.
Geldi mi?
Delebilir.
Gelsin, önemli değil.
Deler yani, kesin deler.
Hoş geldin Hüseyin Can abi.
Önemli değil, yapacak bir şey yok.
Bant yapalım mı ona?
Kafasına mı?
He.
Öyle yapacağız.
Ver madem bant. Delecek çünkü ayağıma girdi.
Koli bandı nerede?
2-3 kere yapıştırıver Berkan.
Baksana.
Evet. Koli bandı nerede abi?
Delecek yani benim.
Gelsin be, ne olacak?
Refik abi senin orada. Abi delmesin.
Aga ne diye yapıyoruz muşambayı?
Aga neden delmeyecek? Nasıl delmeyecek onlar?
Diğer tarafına baksana, koli bandı orada mı?
Küçücük bir daha nasıl satayım? Yok kardeşim orada.
Allah Allah. Koli bandı nerede ya?
Hüseyin abi. Koli bandı nerede kaldı acaba bakalım.
He.
En son sen ne dediler ki?
Şunu yapalım be. Ne bileyim, bantladım arabanın arka koltuğunun orada.
Burada ya, burada kardeşim, burada sarıya sarı koymuşlar böyle.
Ya tabii ya. Ya benim
Afiyet olsun abi.
<laughs> Ya aç köpek. Orada yemeyeceğim yemeyeceğim yapıyorum kendi kendime.
Debriyaja bas.
Ayakçı şerefsiz.
Tamam mı?
Bol kıymalı oğlum. Bol kıyma.
Ahmetcan birinin üstüne su bardaklar için oğlum.
Tamam fark etmez anneanne.
Paşam girmiyor.
Ne demek girmiyor ya?
Yok öyle öyle.
Öyle he. İyi oldu, iyi iyi. Hadi. Güzel oldu harbiden ya. Benim hoşuma gitti ya.
Kablolar döşemenin altından geçecek.
Ahmet en büyük dayı deden değil mi?
Aa. Değil. Al abi sen bunu otur.
Yok yok otur.
Tamam çek.
Ben oturmaya gelmedim oğlum. Yardımımız bir şey var mı diye geldim.
Kesiyorum buraları artık.
Kes abi.
Ne kes kes bu Sadıç.
Nasıl keseceğiz? Bıçağı verin.
Bıçakla.
Nasıl keselim Sadıç? Bakın bakalım.
Aga şeyini aldır Berkan.
Ben geliyorum şimdi oraya. Yardıra yardıra geleceğim.
Birazcık bolluk verem deme.
Şu orada bırak.
Azıcık verdir Sadıç.
Birazcık ver.
Hani bak şöyle iyi.
Ne olur ne olmaz abi biraz.
Git sen oraya.
Şu kadar iyi değil mi?
Aynen iyi.
Refik bolluk.
Şimdi işte burası zaten bollu olacak onun. Burası bollu işte sadece.
Şöyle kesmeyeyim mi Sadıç?
Dur Ahmet deliriz kardeşim de.
Al şimdi gerginliği ben et şimdi. Ben buradan alıyorum bolluğu.
Ahmet.
Kesiyor.
Kes şimdi nereden nereye kadar.
Ver ver şuna. Refik çatal gözüküyor.
Buraya geçireceğim, komple geçireceğim ya.
He, kes kes.
Dur ben burayı elletmem lazım.
Dur oğlum orası ayarlayayım. Kes şunu, çek bunu. Çek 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 çek.
Heh.
Heh.
Tamam.
Heh.
Kes.
Kes. Kes az da orasını.
Kızla da ara verdim.
Allah Allah.
Bıçak kesmiyor birader.
Kardeşim morallerimi bozdu be ya.
Her grubun bir ergeni olur.
Tamam.
Hüseyincan abi.
Heh.
Benim kardeşim.
Tamam. Fazla Aga mesela anlamadım ama bak sen buradan kesince nasıl olacak
Güzel oldu. Hani bak benim dediğim yerden kesecek.
Kalsın boşluğu
Abi zaten
biliyor musun?
sadece koltuğun altında
koltuğun altında kalacak.
Böyle geçecek.
zaten kalsın.
Tamam bak öne de veriyor ama.
Öne vermez, öne
At at dedi at.
Olsun.
vermez.
At at lazım değil.
Olsun böyle iyi oldu.
Al şimdi boşluğunu o tarafa.
Tamam ya kaç.
Bu kadar olur bu.
Aldın ya oğlum.
Burası güzel olacak.
Burası gözükmeyecek zaten sen.
Burayı yukarı. Tamam bak
Burası güzel olmayacak.
Sen buraya bir tane
Buraya
buraya da.
kes bir tane.
mesafe az.
Bak ver bak.
Görüyor musun? Çok gergin olacak.
Ahmet kes. Hayır be kardeşim bak şimdi al orasını bak.
Yok be tamam.
Bak gördün mü buradan
Tamam tamam.
Heh.
böyle yapacağız.
Bir daha biraz daha
Bunlar
Kalacak rahat kalacak.
Tamam kesme kesme tamam.
nereye ki?
çok az.
Şeyin arkasında.
Altta kalacak.
Tamam artık alacak ya.
Burada.
Bunun arkasına mı?
Şöyle.
Kes şimdi, çek şimdi.
Zeytin kırma makinesi
Ama böyle olur.
Şöyle.
satılık 100 lira.
Burada onun oraya. Öteki tarafına oraya.
Ben çekeyim.
Çay varmış bak, çayınızı için. Çocuklar.
Ben
Senin çayın içmiyor
Git Berkan git çayını iç.
dede benim de içmeyeceğim ben.
Ben içmeyeceğim.
İç iç iç.
İyi.
Olmuştur ki.
Bunu da bak döşe.